Ciddi Müslüman olmak, alkole karşı olmak için yeterlidir. Ancak alkole karşı olmak için, yani sarhoşluk verici içkilere karşı olmak için gerçek Müslüman olmak da gerekmez. İnsan olmak yeterlidir. Ama aklı kullanabilir insan olmak, ama bilimsel verilere saygı duyar insan olmak yeterlidir. Eğer olgun akla ve ilmi verilere saygı duyuyorsanız, her ciddi Müslüman gibi sizin de alkollü içkilere karşı olmanız kaçınılmaz bir olgu olur. Biliyorsunuz, Yeşilay gibi kurumlar sadece ülkemize özgü kurumlar değil. Kaldı ki Yeşilay dahi beynelmilel bir kurumdur. Alkollü içkileri olgun akıl da, bilimsel veriler de, toplumsal istatistikler de red ettiği içindir ki dünyamızın değişik bölgelerinde alkollü içkiler yasağı vardır ve de sürdürülmektedir. Ama ne acıdır ki bizim medyamız bu gerçeklerden bizi haberdar etmemektedir. Sanki laikliğin bir gereğiymiş gibi alkollü içkiler, alkollü içkiler, alkollü içkiler deyip durmaktadırlar. Biz de bu alkollü içkiler, alkollü içkiler denip e, denilmesini tam bir irtica olarak e, görüyoruz ve nitelendiriyoruz. Hani biliyorsunuz irtica sözü çok çok kullanılıyor ama irticanın tanımı yok. Biz ona bir tanım getirelim. Dinin reddettiği, aklın reddettiği, bilimin reddettiği, toplumsal istatistiklerin reddettiği işlere sahip çıkmak, onları savunmak irticanın ta kendisidir. Ve üzülerek ifade edelim ki bu anlamda e, irtica ülkemizde kol gezmektedir.